Doğu Perinçek'in darbeyi bir gün evvel AKP milletvekillerine ve Yeni Şafak gazetesine söyledik sözü nasıl değerlendirirsiniz? Evet. Böyle söylüyor Doğu Perinçek. Ama hükümet ne diyor, haberimiz yoktu diyor. Doğu Perinçek bir laf ortaya atıyor. Hükümetten çıt çıkmıyor. Yalan söylüyorsun demiyor. Doğu Perinçek diyor ki Mart ayında Türkiye alev alev yanacak. Referanduma izin verilmeyecek yani. Hükümet demiyor sen kim oluyorsun, ne biçim konuşuyorsun, gel bakayım buraya, sen bizi tehdit mi ediyorsun? Demiyor. Yurtları devlete teslim edin, bu yangınlar dursun diyor. Bu ne demek? Bunu tehdit olarak anlamaz da nasıl anlarsınız? Hükümetten çıt yok. AKP bizim olduğumuz yere geldi. Bizim mevzimize geldi. Biz yerimizde duruyoruz diyor Doğu Perinçek. AKP'den ses yok. Devlet Bahçeli diyor ki Doğu Perinçek'le Tayyip Erdoğan arasında tercih yapmak zorunda kalsam tabii ki Tayyip Erdoğan'ı tercih ederim diyor. Doğu Perinçek cevaben diyor ki fark etmez. Fark etmez diyor. Ha onu ha beni, zaten o benim geldiğim çizgiye geldi, benim çizgime geldiği için, benim yanıma geldiğinden zaten ona da oy versen, onu da desteklesen beni desteklemiş oluyorsun zaten diyor. Çıt yok. Sen ne biçim konuşuyorsun diyen yok. Herkesi susturanlar onu susturmuyor. Bir konferansa engel olanlar o televizyonda söylüyor, ona engel olamıyor. Şimdi diyor ki aynı Doğu Perinçek, biz diyor bir gün evvelden haber verdik, yalan söylüyorlar diyor. Hepsi yalancı demiş oluyor yani. Yeni Şafak gazetesi de onun lafına göre söylüyorum. Cumhurbaşkanı da, başbakan da, bakanlar da, milletvekilleri de hepsi yalancı diyor yani. Çıt yok kimseden. Gel bakayım buraya, sen kime söyledin? Bizim haberimiz yok. Yalan söyleme. Demiyor kimse. Kendisine güvenmese böyle konuşur mu? Şimdi bunu niye söylüyor bugün? Mesela o. Yani elimde çok dosyalar var, bildiğim çok şeyler var.
Bak konuşurum ona göre. Hatta bir yer açıkça bunu söyledi. Elimde Cumhurbaşkanı'nın yolsuzluğuyla ilgili 38 dosya var dedi. Kafamı bozmayın dedi. Açıklarım dedi. Ben öyle o acemi paralelcilere benzemem dedi. Ben uzmanım. Ben 150 yıllık İttihat Terakki'nin devamıyım ben. Ben öyle 5-10 yıllık paralel değilim ben. Ben gerçek paralelim. Ben tecrübeli paralelim. Benim kadrolarım da var, tecrübe de var, bilgi de var. Ben onlara benzemem. Onlar ellerindeki bilgileri rastgele kullandılar. Ben uzmanca kullanmayı bilirim. Dosyaları nasıl ortaya süreceğimi iyi bilirim. Kimseden çıt çıkmıyor. Gel bakayım buraya, sen kimsin böyle tehdit ediyorsun Cumhurbaşkanını? Ne dosyası? İftiracı demiyor kimse. Herkesi susturanlar onu susturamıyor. Şimdi eğer gerçekten darbeyi Doğu Perinçek biliyorsa, MİT nasıl bilmiyor? Cumhurbaşkanı nasıl bilmiyor? O eniştesinden duymuş, bu arkadaşından duymuş. Komedi gibi bir şey. Adam diyor ki ben bir gün evvelden gazeteye bile söyledim diyor. Ve kimseden ses yok.